Güzel merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ateş havaya arabayla oynuyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Doğa ile bir kutu Hot Wheels'la geldik. Değil mi Doğacığım? Şimdi arkadaşlarına Hot Wheels'larını göstereceğiz. Bence masaya dizelim.
Allah.
Tamam mı? Hadi bakalım. Al onu. Mor bir kamyon arkadaşlar, bakar mısınız? Kasasında araba taşıyan mor bir kamyon. Bunun kasasına bir tane araba koyalım bence Doğa.
Evet.
Hangisini koysak? Şu kamyoneti koyalım arkadaşlar. Yeşil kamyoneti bunun kasasına koyalım.
Anne, ben de sana koyacağım.
Efendim. O büyük anneciğim. Küçük arabalarımızdan koyalım. Bir tane daha seçelim.
Küçük koydum.
Küçük, tamam. Hadi mor, moru da koyalım. Rengine uygun. Evet arkadaşlar, mor kamyonumuzu yerine park edelim. Ver. Evet arkadaşlar, böyle mavi renkli bir arabamız var gene, kamyonumuz. Bunun da içi açılıyor arkadaşlar. Bunun içerisine de araba koyabiliyoruz. Hadi bunun içerisine de araba koy. Küçük. O büyük anneciğim. Küçük bir araba koy.
Küçük.
Tamam. Mavi renge mavi araba koymak istedi Doğa. Şunu koyalım. Evet, kapağını da kapatalım. Bunu da yerine park edelim.
Bu ne ya?
Evet. Şimdi bir tane daha. Evet, Doğa kamyonlardan gidiyor arkadaşlar. Bu da araba taşıyan bir kamyonumuz daha. Burası böyle açılıyor arkadaşlar. Ka- şey, araba öne gitmesin diye. Hadi bunun, bunun üstüne de bir tane araba koyalım Doğa. Seç bakalım. Bu otobüsü mü seçtin? Bu otobüsü de bunun üstüne koyduk arkadaşlar. Buraya park edelim bunu da. Şimdi hangisini seçtin Doğa? Yine mi kamyon seçtin? Arkadaşlar Doğa yine bir kamyon seçti. Mavi kamyon. Bu kamyonun da şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu siyah şey bu şekilde arkaya gidiyor. Bunun üzerine de araba koyabiliyorsunuz. İki tane araba sığıyor. İki tane araba seç bakalım Doğa.
Aa, bedeni seçiyor.
O sığmayabilir. Bir deneyelim bakalım sığacak mı? Hop. Bu biraz büyük geldi arkadaşlar.
Tamam.
Heh.
Güzelini buldum.
Sığdı mı? Sığamadı. Küçüğünü mü buldun? Evet arkadaşlar, bebek Supra'yı koyalım buraya. Buraya, şuraya koyalım. Heh, bak oldu. Tamam. Bunu da park ettik. Şimdi diğer arabalarımıza bakalım. Evet arkadaşlar, burada Matchback'in bir e, şeyi, uçağı.
Başka? Bu da aynı şekilde. Bu da helikopter tarzı bir uçak arkadaşlar. Bu premium serisi arkadaşlar. Hot Wheels'ın premium serisi. Bu diğer arabalara göre biraz ağır. Başka? Burada bir itfaiyemiz. Matchback'in arkadaşlar bu da.
Hiçbir şey olmasın.
İtfaiye arabamız. Arkadaşlar bunda da premium serisi var. Bunda da kapıları açılıyor.
Hiçbir şey olmasın edin.
Bakın ambulansın kapıları açılıyor normalde ama açamadım.
Yardım Bir de yardım edin diyor.
Yardım edin mi diyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın kapıları açılıyor, arka kapıları. Buraya hastayı koyabiliyorsunuz.
Evet.
Böyle.
Asla ne?
Başka? Böyle arkadaşlar köpek balığı bir Hot Wheels'ımız var. Evet, başka? Evet, Hızlı ve Öfkeli serisinden arkadaşlar Supra'mız. Turuncu Supra. Evet. Bu Elsa, Anna, Olaf Karlar Ülkesi'nin arabası arkadaşlar. Şu şekilde. Başka neleri var? Aa, bir kamyon daha. Evet arkadaşlar bu da yeşil kamyonumuz. Bunun içerisine de araba koyalım Doğa. Ver bir tane daha seç araba hadi içine koymak için.
Bunu koyacağım ben. Ben koyayım.
Dur arkadaşlarına gösterelim arabamızı. Evet arkadaşlar bu arabamızı koyacakmış Doğa. Şöyle içine koyduk. Evet arkadaşlar bakın. Başka? Kırmızı Nissan arkadaşlar. Tam bir aile arabası değil mi?
Hmm.
Bakın. Çok güzel motoru da gözüküyor buradan, bakar mısınız? Evet başka Doğacığım. Bir kamyon daha. Bunun üstüne de koyalım Doğa.
Bunu koyacağım.
Hadi. Doğa arazi aracını koymak istedi oraya. Tamam. Aa, düştü. Tamam koyduk. Başka neler var Doğa? Evet arkadaşlar böyle kasalı bir araba.
Hmm.
Başka? Böyle bir minibüsümüz var. Onu da yerine koyalım. Böyle Hot Wheels yazılı kamyonumuz var ama bunun kasası filan açılmıyor. Bu şekilde yapmışlar bunu. Böyle mor bir kamyon daha. Küçük kamyonlarımızdan. Yine bir arazi aracımız turuncu. Bu neymiş? Bu da arkadaşlar Barbie arabası diye geçiyor. Barbie'nin filminde bununla e, Barbie film çekmiş. O yüzden Barbie arabası diye geçiyor bu.
Bakalım. Bu da yine Hızlı ve Öfkeli serisinden arkadaşlar. Bu da Hızlı ve Öfkeli serisinden Bebek Dodge arkadaşlar.
Geç. Aa, dönem baba.
Evet, bunun büyüğü de vardı. Onun büyüğü de bak burada, bak burada. Onun büyüğü de bu.
Babası bu.
Evet, yanına koy onu.
Babası bu.
Evet.
Bu da küçüğü.
Başka ne var? Evet arkadaşlar, yine böyle bir arabamız var. Şöyle göstereyim. Gene Mad Max serisinden bir uçağımız. Onu koyalım buraya. Bir helikopterimiz. Şöyle. Yine bir uçağımız, jet uçağımız arkadaşlar. Bu neymiş? Bu tekne gibi ama tekerlekleri de var.
Defne.
Arkadaşlar tekneye de benziyor ama altında tekerlekleri var. Böyle bir araç yapmışlar. Bu ne? Kamyona benziyor Duru. Doğa. Bence bunun, bunun, bu da araba taşıyor olabilir.
Ama bu.
Bunu da koyalım buraya.
Aa, hayır, taşımıyor.
Taşımıyor mu? O neymiş?
Eşi ayı.
Bu hangi seriydi? Mazda'ymış. Koyalım bakalım. Bu da böyle bir kamyonumuz. Başka? Böyle spor bir arabamız. Bunu da buraya koyalım. Böyle mavi bir arabamız var arkadaşlar. Bu Honda mıydı?
Onda.
Honda mıydı Doğa? Yazmamışlar.
Yazmıyor.
Neymiş?
Onda.
Subaru'ymuş.
Evet, duvarla.
Bu neymiş? Bu Honda'ymış.
Onda.
Doğa yeşil küçücük bir Honda. Senin olsun ister misin?
Benim yaşım olmuyor. Ben küçük oldum.
Tamam.
Ay.
Bakalım, böyle üstü açık mavi bir arabamız var arkadaşlar. Böyle spor mavi bir arabamız var. Böyle yine beyaz bir kamyonumuz var. Mavi spor gene beş yüz L'ymiş. Böyle arabamız. Bu şekilde bir Renault'umuz var. Renault Megane'mış arkadaşlar bu.
Bana bakın. Ay yazmış ya.
Heh. Bu da Honda Civic. Polis arabası yapmışlar Doğa bunu.
Evet, yazmış ya peki.
Evet.
Ay, bir şey buldum.
Bu neymiş? Bu da yarış arabası gibiymiş. Doğa baksana.
Yürüyüş.
Castrol falan yazıyor üstünde. Audi miymiş bu?
Abucu.
Audi'ymiş, evet. Bu neymiş? Bu da bir Audi'ymiş.
Abucu.
Evet.
Bu gibi.
Bu da bir Mercedes'miş.
Bu gibi kahvesi.
Bu neymiş? Sarı. Bu da arkadaşlar spor bir araba.
Araba.
Neymiş bakalım bir.
Yaba araba.
Nissan'mış bu.
Musta.
Bu neymiş? Bu da Hızlı ve Öfkeli serisinden arkadaşlar. O serinin arabası bu da.
Ay bizim arabamıza. Kusura bakmayın lütfen yazma.
Bu da bir eski tip Audi arkadaşlar. Şunun mavisi, aynısının mavisi sanırım. Bakalım bu neymiş? Altında yazmamışlar bunu.
Evet. Bir şey olmaz.
Öyle bir arabaymış o. Bu neymiş? Bunu da yazmamışlar.
Anne gidiyor bari. Esra.
Hızlı gidiyor. Evet anneciğim.
Hmm.
Jipmiş bu. Bakın arkadaşlar, arkası açık, eşyalarınızı koyabileceğiniz bir araba bu da.
Hmm.
Doğa bitmedi mi daha? Ne kadar çok araba var ya. Bu da arkadaşlar bakın önde Bugs Bunny var, Lola var, Tazmanya canavarı var, Daffy Duck var.
Dur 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 dur.
Böyle çok güzel bir araba.
Dönüyorum.
Evet, bunu da koyalım. Bundan da iki taneymiş bak Doğa. Bu neymiş? Aa, Baby Yoda'nın arabasıymış bu. Arkadaşlar bakın, Baby Yoda'mız da orada. Arabası da buradaymış. Baby Yoda arabası bakın.
Ama küçük.
Arkadaşlar bu da Premium serisinden. Bu da ağır bir araba. Bu neymiş? Gri bir arabaymış bu da. Daha bitmedi mi Doğa ya?
Aa.
Şurada bakalım. Bakalım. Evet, o da bir Jeep. Bak şurada dört çarpı dört arabalarımız kalmış bunun içerisinde. Arkadaşlar bu da Premium serisinden bakın. Star Wars'un arabası bu da. Şu şekilde. Bu neymiş? Bu da evet kasalı bir araba anneciğim.
Ya bırakma.
Aa, bak burada küçük bir araba daha var. Aa bak tren arkasında karavan gibi ama bu arkasından ne çekiyor ki bu araba?
Anne küçülmüş gibi.
Bilemiyorum. Evet, kuşumuz uçuyor.
Neden?
Bu da arkadaşlar bir Mercedes. Bu şekilde arabalarımız. Sana görüşürüz de Doğa.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.